Mine Kocadağ'ı nereye gömdüğünü tarif eden Mithat Kocadağ, canlı yayında şöyle konuştu: gece saat üçte mutfakta tartıştıktan sonra ittirince yere düştü. Kafasını vurdu ve öldü. Saat beşe kadar yaklaşık iki saat boyunca kanlar içinde yerde kaldı. Mutfaktaki yerden kaldıramadım. Mine'nin yüzünü havluyla sildim. Mutfaktan banyoya götürdüm. Banyoda son kez karıma sarıldım, öptüm. Daha sonra yatak odasındaki bazanın altına sakladım cesedi. Sabah saatlerinde duş aldım ve işe gittim. Cesedi bazanın altında iki gün boyunca kaldı. Cesedi bazanın altından çıkardım, çarşafa sardıktan sonra çuvala koydum, o şekilde taşıdım. Kardeşimin aracına koydum, cesedi ilk önce köye götürmek istedim ama daha sonra çalıştığım yere götürdüm. Saat altıda otelin yakınına gömdüm. Cesedi el arabasıyla taşıdım, sera olan yerin yakınına gömdüm. Üzerine biraz toprak attım. Mithat Kocadağ, Didem Arslan Yılmaz ile Asla Vazgeçme programında itiraf etti. Peki Didem Arslan da Mine'yi kim, nasıl ve neden öldürdü? Mine Kocadağ'ın cesedi bulundu mu? Mine Kocadağ isimli evli ve bir çocuk annesi kadından Ağustos ayından itibaren haber alınamıyordu. Mine'nin abisi, Show T V'de yayınlanan Didem Arslan Yılmaz ile Asla Vazgeçme programına çıkarak kız kardeşini aramak istedi. Abisi kız kardeşinin kocası Mithat'tan şüphelendiğini söyleyince Mithat Kocadağ kendini savunmak için programa geldi. Mithat, eşi Mine'nin kendisini Hüseyin isimli bir erkekle aldattığını ama yine de karısını çok sevdiğini söyledi. Bu sırada polis ekipleri Mithat'ın arama geçmişini araştırdığında en hızlı öldüren fare ilacı hangisi, ceset kaç günde çürür ve Denizli'de kayıp kadın ilanları şeklinde aramalar yaptığını ortaya çıkarmıştı. Didem Arslan'ın çok fazla üstüne gittiği Mithat çelişkili ifadelerde bulunsa da yine de üstüne basa basa eşine bir şey yapmadığını söylüyordu.